Bir yolculuk düşünün. Binlerce yıl önce başlayan, dualarla örülen, gözyaşlarıyla yıkanan bir yolculuk. Bir adım Mekke'ye, bir adım kendine. İşte bu yolculuk bilgiyle, bilinçle ve rehberlikle daha anlamlı. Hac ve Umre Yolunda programıyla sadece bir ibadetin değil, bir hayatın hikayesine yolculuk edeceğiz. Diyanet İşleri Başkanımız Profesör Doktor Ali Erbaş ve birbirinden kıymetli konuklarımızla birlikte sizleri bu kutsal yolculuğa en güzel şekilde hazırlayacağız. Siz de hazırsanız başlıyoruz. Haydi bismillah. YouTube ve sosyal medya hesaplarımızdan yayınlanacak olan Hac ve Umre Yolunda programımızın ilk bölüm konuğu Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş. yirmi beş Nisan Cuma akşamı sizlerle.